İşlerine geldiği gibi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Biliyor musunuz? Ne yapacağız? Bugün videomuzda
Yirmi on. Ama bak.
ee, bir videoda iki oyun oynayacağız. İki tane yine serimize iki oyun oynayacağız. İki oyun oynayacağız arkadaşlar.
seksen,
İstersen geçelim.
altmış, elli, bir saniye, kırk,
Hangisini oynayalım?
yirmi,
Ya şunları ya bunları ya şunları bunları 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 bunları.
Aferin.
Hadi bunu oynayalım.
Anne altı
Hı. Şimdi devam edelim. Burada kalmıştık arkadaşlar. En son ben burada kalmıştım bölüm. Marsilya biziz. Şimdi şöyle. Hadi. Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız hemen çok sevinirim. Şöyle bir. Hayır.
Şuraya şey. Bambu. Balık Onu şu odaya şey akşam
Lords Mobile. Play now.
Tamam. Al ne var? Ya abi niye pas veriyorsun? Vur. Yes. Vamos. Hı, tamam. Güzel mi? Tamam açayım. Şimdi şöyle verelim. Hadi. Tamam. Hayır. Aa, çıldıracağım.
Ho. Ben de bunu beklemiştim. What? What? Sakin. Oo, vallahi arkadaşlar siz video illa video için sinirlenmiyorum, gerçekten sinirleniyorum. Yani şu en baştan başlaması beni çok sinir ediyor oyunun. Sonunda geç. Hmm. Bu arada arkadaşlar yağmur yani. Şu an konumuzla ne alaka? Bilmiyorum ama söylemek istedim. Zikzak. Ya abi ha, çıldıracağım ya. <clears throat> Çıldıracağım. beş dakika olmuş bile. Of, of. Arkadaşlar bari bir bölüm oynayayım ya. Olmadı. Tamam, bu sefer kaptırmak yok. Prosu geldi, prosu. Oyunun. Umarım kaptırmasın. Söverim. İçimden. He.
Çok yakın şey tutuyordu. Ama <laughs> ne ya? Ne on altı dakika oldu ya? Aa, bittik. Evet arkadaşlar, ee, şu anda bu oyunumuzdan bu kadar. Başka oyunumuza geçeceğiz. Bakalım hangi oyuna geçelim. Şurada gözüme bir şey taktı. Bir saniye arkadaşlar. Şekerim yapışmış. Bir saniye, Minecraft'a girebiliyor muyum? Bir bakayım. Uğraşmayalım biz bu işlerle. Şurada bir su alırız. Mesh diye. Gözüme taktı oyun. Tek mi oynayacağız? Planet Smash'a başlıyoruz. Bir saniye. Ay yoktu. Ben oynadım arkadaşlar. Ay yoktu. Orada sekiz milyar dört sekiz milyar dört milyon insan var artık. Yani güncelleme geldi. yedi milyarda sekiz milyon. Orada ay yoktu. Vallahi oynadığımda ay yoktu. Billahi yoktu. Billahi yoktu. Tamam. Şimdi neyle patlatalım? Bir saniye, bir tanesi dünya patlatıyordu direkt. Bulursan. Bu muydu? Bu muydu? Dünya öldü. altı yüz yetmiş yedi milyon. Hayır, bu da değil. Hayır. Küçüğünü patlatıyor. Hepsini değil.
Dünya patladı. Bay bay. Azıcık bir yer yaşıyorlar. O da bura. Oh, vamos. Burada mıydı? Burada bir yerde. Şu. Dünyayı bu patlatmıyor. Öf, yanlış yaptım. Çok fena yanlış yaptım. Bu değil, bu değil, bu değil. Onları biliyorum zaten. Bunları da biliyorum. Bunlar da değil. Yok, bundan emin değilim çok. Şunu bir deneyelim. Patlatmadı. Şu mu? Aa, buymuş. Oho, ben buradan. Tamam, o zaman dünya patladı. Öldü dünya. Deve. Tamam. Bir tane başka seçelim. Kendimiz yapalım mı? Evet, kendimiz yapabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Hı. Tamam. Biraz yer ekleyelim. Şöyle. Böyle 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 böyle.
Böyle. Böyle. De böyle. Bir de bu. Tamam, bu kadar. Bitti. Ya kısa yapıyorum. Çünkü zamanımız hani hemen koy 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 koy. Kaç milyon? Sonra bakacağım. Sonra bakacağım. Hmm. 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 Tamam. Hmm. Tamam, bu da tam. Hmm. Hmm. Bu da tam. Ha, dönmüyor. Hmm. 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 Koydum herhalde bu kadar. Başka var mı? Yok. Bakıyoruz. dört milyar olmuş. Kendi yaptığımda birazcık daha ekleyelim. Zamanımız var daha. Oba. Azıcık şöyle. Şimdi bir daha yapalım. Koy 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 koy. dört milyar artıyor. dört milyar. beş milyar. altı milyar. Çok rahat. Evet, altı milyar. Böyle yedi milyar, sekiz milyar kadar gidiyor. Azıcık da büyütelim. Tamam. Tamam. Bitti. yedi milyar. Şimdi ben bunu patlatacağım. Ama hemen patlatmayacağım. Patlatayım mı? Tamam, patlatayım. Bak. Buraya da at. Buraya da at. Buraya da at. Çok fena patladı.
Öldü. Direkt sıfır kişi oldu. No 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 no. Oho. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.